Gelsenize bak çay yaptım. Dünden kalan keki bitiririz ha. Hah, hadi. Hem Haluk'un işe dönüşünü de kutlarız. Vallahi ya çok iyi oldu. Vallahi çalışmayan Haluk hiç çekilmiyordu. Hadi görüşürüz. Nasıl oldu dizi?
Evet. Normal tabii. Alıştırdım bizi böyle sosyetik sosyetik yaşamaya. Anlamışız.
Yine ben suçlu oldum değil mi? Peki niye benim hiçbir yerim ağrımadı? Çünkü ben spor yapıyorum. Peki niye senin dizlerin ağrıdı? Çünkü sen spor yapmıyorsun.
Ne alaka?
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Geçmiş olsun Haluk.
Eyvallah.
İşe başlamışsın ama bu dizlerle nasıl çalışacaksın sen?
Dizle işimin ne alakası var?
Ay sen şimdi dizüstü bilgisayar falan da kullanamazsın. <laughs>
Aha!
Geçmiş olsun. Haluk iyi misin? Ha?
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın? Ne var ne yok Meltem?
Sağ ol canım.
İyi misin abi?
İyiyim canım. Allah Allah. Taş fırın erkeğiyim oğlum ben. Delikanlı adam öyle iki diz ağrısıyla yıkılır mı?
Doğru tabii bir yerde yani.
Ay nasıl bir gün yaşadık ya. Çocuklar büyüdü mü dertleri de büyüyor.
Ay siz de birazcık akışına bırakın ama. Yani onlar da akıllı çocuklar, ne yapacaklarını bilirler.
Doğru söylüyorsun Meltem de ben kendime söz geçiremiyorum.
İşte dominant teyze. Kimse söz geçiremez sana. Sen bile.
Aman. Eski dostlar grubuna mesaj attım. Hiç cevap yazmadın yani.
Geleceğim dedim ya, ille yazmam mı lazım?
Evet, yazman lazım. Hani bunu bana söyledin de oradaki gruptakiler görmedi yani.
Kızım dün dedik ya kesin geleceğiz diye. İlle yazmam mı lazım? Dijital erkek miyim ben?
Tabii ki ille yazman lazım. Olur mu öyle? Bana söyledin onu. Gruptakiler görmedi ki.
Dijital dominant teyze, geleceğim dedim. Allah Allah, siz iyice internetin esiri oldunuz ha.
Bak Selçuk Bey geliyor, Engin geliyor, Yasemin geliyor. Herkes geliyor yani.
Selçuk Bey geliyor mu?
Geliyor.
Meltem?
Aa, o zaman kesin gelirim. Çünkü onun yeni saçlarını da merak ediyorum, yeni sevgilisinde.
Arkadaşlar, ben yarın 2 günlüğüne detoksa başlıyorum.
Hı.
2 gün boyunca detoks suyu içeceğim.
Hı. Ben de varım Meltem, ben de yapıyorum. Tuna sen de yap.
Detoks.
Hı.
2 gün.
Hı.
İyi o zaman. <clears throat> Hayır canım.
Çok mu geldi?
Yani şey açısından dedim. Hani iki gün çok azmış ya. Yani daha uzun da olabilir o açıdan yani. Kısa geldi ondan.
Ama bir şey söyleyeceğim. Diyorum ki şöyle tadını çıkararak yapalım. Ha?
Tabii.
Yani hani böyle kahvaltımızı hazırlar gibi detoks sularımızı alalım, terasa çıkalım. Ha?
Hı, evet evet.
Terasta detoks kahvaltı. Ne dersin Haluk? Bak Tuna da yapıyor. Sen de yapsana. Ha?
Ya gelin işinize ya. Allah Allah, ben öyle <laughs> şeyler yapar mıyım? Ben koçlar gibi böyle sahanda bol tereyağlı Yumurtamı yaparım, ondan sonra da lop lop yerim.
Aman bir şey yapsan şaşarım zaten.
Meltem şuraya güzel soframızı kuralım. Kahvaltımızı yapalım detoks içeceklerimizle. Çok güzel olur.
Ya nasıl güzel olacak Allah aşkına Gönül sen de ya. İçeceğimiz eninde sonunda bir sıvı ya.
Tuna sen yapma istersen. Zorlanacaksın gibi geliyor bana.
Hayır hayatım, o açıdan söylemiyorum ben. Benim derdim başka.
Ne?
Şu Portekiz hikayesi.
Ne oluyor ya?
Söylesene Meltem'e.
Bak bir şey söyleyeceğim Meltem ama yani hakikaten aramızda kalacak, söz mü?
Ay tamam kalır aramızda. Ne oldu şimdi merak ettim.
Ya Haluk duymasın ya, o açıdan söylüyorum ya.
Tamam tamam.
Şimdi biz yani ailece Portekiz'e başvurmaya karar verdik. Yani önce oturma izni alacağız, sonra da vatandaşlığa müracaat edeceğiz.
Aa, nereden çıktı şimdi bu?
Hmm. Yani Tuna diyor ki çocuklar Avrupa'da okusun, iş imkanları da fazla, öyle yapalım dedi.
Yani ama hemen değil. Yani önce şey yapıyoruz, oturma izni için başvuruyoruz. 5 sene sonra da vatandaşlığa müracaat ediyoruz.
Ay saçmalamayın ya. Nereden çıktı şimdi bu? Yani böyle oturma izinleri, vatandaşlıklar filan. Bizim ülkemizden daha güzeli mi var? Yapmayın ya.
Güzel, çok güzel ülke. De yani.
Vallahi Haluk duymasın.
Vallahi bence de duymasın. Yani biz uçağa binelim, ondan sonra söylersin Meltem.
Ben yine de bu konuyu bir kere daha düşünün derim. Yani gidin, gezin, görün.
Benim endişelerim vardı ondan.
Neden endişelerim var? Nereye gidiyorsun?
Şey yani Darıca Hayvanat Bahçesi'ne Gönül görmek istiyormuş da.
İstedim ben evet.
Ama yağmur yağabilir diye endişeleniyoruz.
Şeker misin oğlum? Eriyecek misin?
Yok.
E o zaman?
Yani şey açısından dedim yani. Ya hayırlı olsun bu arada iş sevindik yani.
Ya.
Ha.
Evet ya, biraz emrivaki oldu mecburen yani.
Kentsel dönüşüm projesiymiş değil mi Haluk?
He.
Hı.
Çok güzel ya. Ben bu yeni projelere bayılıyorum. Hem depreme dayanıklı oluyorlar Haluk, değil mi?
Hı.
Depreme dayanıklı ama insanlara göre değil.
Ya, niye? İnsanlar gayet memnunlar yani.
Nasıl memnunlar?
Ha, bu sabah mesela 17 numaraya rastladım asansörde. Günaydın, nasılsınız dedim. İyiyim, siz nasılsınız dedi. Böyle selamlaştık, sohbet ettik. Gayet mutlu insanlar yani.
Gördün mü? Gördün mü? 17 numara dedin. Numarasıyla hitap ediyorsun. Ama ismini bilmiyorsun. Eskiden böyle değildi. Eskiden daha farklıydı. Eskiden böyle bakkal vardı, kasap vardı, manav vardı, terzi vardı. İnsanlar birbirini tanırdı. Biz böyle büyüdük. Ya ama şimdi herkese numaralarıyla hitap ediyoruz. 17 numara, yok 28 numara, yok 16 numara, yok bilmem kaç numara. Allah Allah. <laughs> 17 numaradaki komşunuzum ben. Ay 14 numara bizim yerimize park etmiş. 18 numaranın yeni çocuğu olmuş. Herkesin numarası var artık. İnsanları isimleriyle tanımıyoruz.
Doğru söylüyorsun. Artık hiç komşuluk kalmadı.
Biz bu binaları dönüştürürken insanları hiç düşünmedik.
Fazla sosyetik yaptık biz bu binaları. Çocuklar da öyle. Çocuklara baksana. Çocukların arkadaşları yok. Yalnızca takipçileri var.
Sevgili takipçilerim, videomu beğenmeyi, abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı falan unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Yok ya hakikaten saygısız insanlar. Vallahi yani bu ülkede yaşanmaz ben söylüyorum ya.
Ne dedin sen?
Ben şey demiş ya.
Ne dedin sen? Bu ülkede yaşanmaz mı dedin?
Hayır der miyim canım Gönül? Ben şey olarak yani tam hani lafın çıkışından şeyinden oldu.
Bu ülkede yaşanmaz da nerede yaşanır? Buradan daha güzel bir ülke var mı? Ya da buradan daha güçlü bir ülke var mı? Ha? Etrafı bu kadar düşmanlarla çevrili olup aslanlar gibi ayakta duran kaç tane ülke var? Pardon? Benim yanımda böyle konuşmalar yapmayın abi.
Hayır yani Haluk ben lafın gelişi olarak söyledim yani olur mu?
Yok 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 Tuna, yok. Burada Haluk'a ben de hak veriyorum. Kusura bakma.
Bu vatanın kıymetini bilelim.
Bak söylediğiniz her şeyin sonuna kadar altına imzamı atarım. Vallahi de atarım, billahi de atarım. Ama endişelerim de var abi ya.
Endişelerin olsa da korkma. Biz kendi kendimize her şeyin üstesinden gelebiliriz. Çünkü güçlüyüz biz. Hem de çok güçlüyüz. Yeter ki biz birlik olalım. Birbirimize sarılalım, kenetlenelim. Oy.
Ne oluyor ya?
Telefon.
Hı? Ah! Ah! Kim arıyor ya? Saat kaç?
3.30.
Kim o?
Bilinçli Osman. Alo.
Haluk Bey.
Osman Bey.
Haluk Beyciğim, ben bu statik hesaplarını inceliyordum da takıldığım bazı noktalar var.
Statik hesapları mı?
Ha evet.
Osman Bey, statik hesapları artık bilgisayar yapıyor. Bunu sabah konuşsak.
Ne zaman isterseniz arayın beni demiştiniz Haluk Bey. O yüzden şey ettim ama.
Öyle mi dedim?
Evet. Dün saat 14.57'de bana beni istediğiniz zaman arayabilirsiniz demiştiniz.
Aa.
Vay, vay, vay. Tereyağına bak be. Volkan gibi kaynıyor. Fıkır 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 fıkır.
Haluk'cum ara sıra senin de bir detoks yapman lazım.
Yapıyorum zaten. Bak yumurta detoksu. Vay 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 bak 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 böyle. Of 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 bak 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 anneciğim bak. Oo. Aa, aa. Seninkinin içinde ne var?
Benimkinin içinde muz, çiğ badem, hurma, Himalaya tuzu ve alkali su. 9,5 pH'lı.
Seninkinde ne var?
Benimkinde organik böğürtlen, muz, çiğ ceviz, hurma, tarçın, vanilya, Himalaya tuzu, alkali su, pH 9,5.
Ulan anlatırken 2 saatte anlatıyorsunuz, içerken 2 saniyede bitiyor.
İyi de tok tutuyor.
Evet.
Zero.
Hı.
Seninkinde ne var kardeş?
Ne var bunda Gönül?
Bunda kara lahana var, ıspanak, yeşil elma, marul ve buğday çimi.
En sevdiğimden.
Vallahi bizimki gariban işi. Yumurta, peynir, zeytin, domates, salam. Gariban işi ya bu. Bak.
Siz onu dinlemeyin. Derin derin nefes alın. Derin derin nefes alın.
İç Tuna, iç, iç. İçiyor musun? Çok güzel değil mi?
Olağanüstü.
Nasıl bu ülkede yaşanmaz be? Ha? Şu yumurtayı, şu sahanda yumurtayı başka nerede yiyebilirsin? Bak bak böyle donuyorsun böyle. Oo, baba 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 baba. Aktarıyorum.
Haluk tamam.
Yurt dışında yaşanmaz. Bir kere orada taharet musluğu da yok.
Ay.
Piçik olursun, piçik.
Ay, ay. Ay bütün kahvaltımız mahvoldu ya. Midem bulandı.
Meltem Hanım kusura kalmayın. Benden önce hazırlanmış. Bir baktım sabah sabah kapıya dikilmiş hadi gidiyoruz diye. Yoz dedi dikkatinizi çeker.
Günaydın.
Günaydın, günaydın.
Günaydın. Hoş geldiniz.
Haluk oğlum.
Heh.
Bunlar kahvaltı yapmıyor, cezalı mı bunlar?
Onların kahvaltısı o içtikleri, onların içinde her şey varmış.
Au, o da çimen suyu. Au. Allah yarabbim. Sağ ol evladım. Abi işte böyle ya. Bak ya. Kahvaltı dediğim bu olur oğlum. Ah. Allah. Allah yarabbim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.